Hi friends. Bugün günlerden ne biliyor muyuz? Salı değil. <laughs> Çarşamba. Hayır, karıştırmadım. Hayır, öyle bir şey tabii ki olmadı. Ve benim bugün sunumum var. Normalde geçen çarşambaydı ama ders iptal olmuştu. Havalar da berbattı zaten. Aslında ben hemen hemen hazırlanıyor gibiydim. O yüzden böyle sürecin biraz uzaması çok da iyi olmamış olabilir ama her işte bir hayır var. Ondan bugün evelallah kalkacağız üstesinden inşallah. Biraz hazırlandım. Ama çok da abartmadım. Çünkü mükemmelliyetçi tarafım bir şeyin üstünde ne kadar çok durursa o kadar çok daralıyor, bunalıyor. Saat de kaç bilmiyorum. Çok iyi. <laughs> Biraz yine <laughs> kısıtlandı vaktimiz. Yani anlamıyorum. Sabahleyin vakit sanki daha hızlı akıyormuş gibi ama okuldayken öyle değil. <laughs> Akşam da daha hızlı akıyor gibi bu arada. Ben mi yanılıyorum? Of. Kıyafetlerim, takılarım, çantam, her şeyim hazır. Sadece makyajım ve giyinmem kaldı. Onları da size göstermeye çalışacağım. Bu aralar böyle tam olarak nasıl hissettiğimi bilmediğim bir dönemdeyim açıkçası. Peki ya bu ne demek oluyor? Şöyle biraz yoğun geçiyor ama böyle hani güzel bir yoğunluk değil, böyle boş, saçma bir yoğunlukla geçiyor günler. Açıkçası biraz daha böyle boş geçirmeyi özledim gibi ama şu an o boşluğu <laughs> yaratacak bir fırsatım da yok. Bakalım. Buluruz olmadı. Bir yerden bir şekilde. Ama şöyle de bir problem var. O boşlukta da bu sefer boğulabiliyorum. Böyle de bir gerçek söz konusu. Yani bunun dengesi aslında çok mühim. Çıkamaya da biliyorum oradan. Aman hani havasına giriyorum bu sefer de. Ama işte dediğim gibi çok yoğun olduğum zaman da bunalıyorum. Böyle karışık şeyler.
Şimdi biraz güneş kremini falan e, cildim emsin diye eyeliner'a geçtim. Eyeliner'dan sonra yine bazı sürerim. Ondan sonra tekrar göz makyajına devam ederim. Ne diyoruz? Böyle nasıl? <laughs> Açı. Şöyle daha iyiyiz değil mi? Evet. İnanmazsınız şu an en son ne anlattığımı unuttum. Denge falan dedim herhalde. Muhtemelen. Beğenmedim çok fazla eyeliner'ı. Ayna dibimde olmayınca yok yani. Ben ı-ı, ben yapamıyorum. Ha, görüyorum da bu arada. Görmüyor değilim ama bu bana bir <laughs> ekstra güven sağlıyor. Şu an beğendim ayna dibimde olunca. Aslında asıl problem ne biliyor musunuz? Ben hayatımın eyeliner'ını bulamadım. Yani evet, dead liner dediğim bir şey yok. Ve olsa da beni bu azaptan kurtarsa. Hani o kadar kullanıyorum, ediyorum ama elim tam olarak alışmış mı değil bilmiyorum. Hep böyle, böyle farklı stil eyelinerlar olmuş oluyor. İstemeden de olsa. Okay, nice. Yani şimdilik nice. Bir de diğer tarafa bakacağız tabii. Aslında bugün öğleden sonra dersim yok ama annemle merkeze geçeceğiz sanırım birkaç işten dolayı. Bakalım. Al işte. Ya kısıtlı vakitte bana bunu yapmasan olmaz mı? Sabır. Sil baştan Merve ya. Uğraşamayacağım şimdi. Okey. Benzettim gibi ama birazcık daha kalın oldu. Şimdi nasıl ayarlayacağım bu dengeyi bilmiyorum. Sinir oldum kendime. Aslında ben sanırım dip liner'la daha rahat ediyorum bu arada. Ben bir dip liner alayım en iyisi. Ona bir tık daha alışık elim herhalde. Şimdilik ben diyorum ki idare eder. Ama o diyor ki olmaz, olamaz.
Ne demişler? Olduğu kadar olmadığı kader. Olmadığı kader. <laughs> Kader yani şu an bayağı. Olmadı çünkü. Hiç memnun değil. Yine baz çok geldi. Sabır, sabır. Yine pembeleştik. Ya bu sefer gönülsüz de değilim hani. Niye işim rast gitmiyor anlamadım ki. Sabır, sabır. Parladık ablacığım. Parladık, ışıl ışıl olduk. Çok güzel. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Tamam, farla her şeyi kurtarabiliriz. Gel sen. Şu inşaat sesinden o kadar bıktım ki. Yani gerçekten böyle bir şey olamaz. Nefret ediyorum. Gereksiz her türlü sesten nefret ediyorum. Gerçekten. Ya göz kapağım yok ki. Benim göz kapağım yok yani. Bunu kabul etmemiz lazım. Alanım yok ya. Alanım yok, yapamıyorum.
Neyden nefret ediyorum biliyor musunuz? Normalde iyi yapabildiğiniz bir şeyi bir anda yapamamaya. Bir şey unutmaya falan. Yani gerçekten böyle şeylerden nefret ediyorum. Bir beceriyi kazanmak için belki de uğraşıyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz ama o kadar nankör ki her beceri, o kadar nankör ki her yetenek, her bilgi. Yani unutulmaya yer arıyorlar sanki ya. Hep el alışkanlığı lazım. Hep üstüne düşmek lazım falan. Ben böyle değilim abla. Ya da böyle miyim ki? Benim de mi hep üstüme düşmek lazım? Ben insanım abla. Ben, ben öyleysem bile okey olabilir. Ne? Bu göz daha güzel gibi gözüküyor şu anlık. Ve bozmak da istemiyorum. Ama bozacağım tabii ki.
Ne yapıyormuş o?
O ne yapıyormuş o? Ne yapıyormuş?
Kız ne yapıyormuş o?
Makyaj.
Laf sokuşturma günü mü bugün? Gün bugün, o gün bugün işte.
Neye? O gün bugün.
Hı. Aynen benim.
Hiç rast gitmedi bugün işim ama inat gibi, biliyor musun?
O gün bugün olduğu için mi acaba?
O gün bugün <laughs> olduğu için mi?
Ay güzellik küpü. Altın topum.
Ne demezsin, ne demezsin.
Hı.
Bu gözü ne kadar beğendiysem bu gözü o kadar beğenmedim gibi duruyor şu anlık. You and me, always forever. Shorts'umu izlediniz mi? Bu şarkıyı barındıran. Tamamen benim fikrimdi. Çalmayın. İzleyin. Çalabilirsiniz ama izleseniz de mi yani? Yeter arkadaşlar. Yeter. Yani. Olmuyorsa ol <laughs> olmuyordur falan demek lazım bazen. Şimdi maskaraya geçeceğiz ama daha da riskli, biliyor musunuz? Neden? İlk kez kullanacağım bir rimel olduğu için. Maskara olduğu için. Çok ıslak duruyor. O yüzden sıkıntı bu benim için. Çünkü kontrol etmem zor olacak. Biraz kenarlarına sürüyorum böyle.
Çok korkuyorum. Ay. Bunu Şok'ta indirimdeydi. Oradan almıştım vallahi. <laughs> Fuck. Really fuck yani. Ya kıl fırça pişmanlıktır ya. Ya bu ne? Al işte. Çok ıslak arkadaşlar ya. Benim çıldırmama ramak kalmış gibi geliyor bana bu arada. Yani baktığımızda kötü değil ama asla kıvırma falan filan yok. Uzatma var, hacim verme var. Kirpik hakimiyeti fena değil hani. Bayağı her kirpiğe değiyorsunuz. Ama bu kadar. Benim istediğim de kıvrıklık. Benim istediğim de tek tek ayrılması. Ay şu an inanılmaz bir dedikodu geldi aklıma. Anneme bir dakika falan arayla vermeyi unuttum. Tüh. Neyse söylerim, unutmadım. Unutmam ben onu muhtemelen. Annem de dedikodudan biraz beslendiği için böyle detayları kaçırmamamız gerekli. Maskarayı linçlemek istemiyorum. Aslında ilk kullanım olduğu için de performansı bir tık böyle olabilir ama mesela kıvrık kirpiklere ve birazcık daha hani üzerinden zaman geçmişken, kullanılmışken, yani daha az ıslakken uygulanırsa daha iyi bir sonuç elde edilebilir. Ama şu an benim beğendiğim bir kirpik görünümü olmadı. Üzgünüm ki. Derler ki unutmalı, zamana bırakmalı. Nasıl olsa sarılır yaralar bir gün. Ama benimki aşk değil, sen gibi saç değil. Benimki kalbine sürgün.
Ama benimki aşk değil, sen gibi taş değil, benimki kalbine sürgün. Ya hiç beğenmedim. Tüm yüzü fondötenleyelim. Kaç geçiyor? Ya koş tamam. Koş koş saat koş. Nereye yetişeceksen. Benim yetişmem lazım. Senin nereye yetişmen lazım zaman? En azından fondötenin birazcık daha mat olduğu için o bazın parlaklığını daha normalize ediyor şu anda. Sinematik modunu kapatmak durumunda kaldım. Neden diye sormayın şimdilik. Uf, sıkıldım ya. Ben sıkılıyorum. Hani böyle bazen evet saatlerimi vererek hazırlanmak falan hoşuma gidiyor. O an işler rast gidiyorsa ama bazen hani özellikle keyfi bir durum için değilse, bir yere gideceksen falan vakit ayırmak beni bunaltıyor. Bakın şu an gibi. Ruj kaldı. Sonra da sabitleyici sıkacağım. Bitecek inşallah. Bu ruju da ilk kez deniyorum. Bu da benim yüzümü kara çıkarırsa artık hani ne yapayım bilmiyorum. Şöyle bir renk. Çok güzel gözüküyor açıkçası. Bakalım. Birazdan nude tonlarda sürmek istedim çünkü. Yok. Yok dediğim. Yüzümü kara çıkarmayacak gibi. Hatta biraz geç kalmış olsam da, yani her türlü <laughs> iki türlü geç kalmış olsam da Emil kaçtı bu? Herkesin bayıldığı. Ben herkes bayılmadan önce aldım. Favorilerden biri işte. Birazcık daha onunla kahveleştirmek istiyorum.
Fena değiliz ya. Çok beğenmedim ben, dürüst olayım ama idare ediyoruz. Dur umarım. Hemen hazırlanıp çıkmam lazım, giyinip. Görüşürüz, gösteririm. Arkadaşlar çıktım. Vallahi kıyafet ve saç da açıkçası o kadar içime sindi ki makyaja çok takılmadım bile. O yüzden ben bugün genel olarak kendimi beğendim. Ama şöyle bir problemimiz var. Bir tık geç kaldım. <laughs> Ve kendi sunumum yani. Sunumu sunmaya geç kalmam ama birazcık daha öncesinde gitsem, hazır olsam, daha rahat rahat başlasam daha iyi olurdu. Ama olsun. <laughs> Hallederiz. Kendimi göstereyim mi? Çok gözükmüyorum ama <laughs> böyleyim. Sunumum bitti. Güzel geçti bence. Çok kızardım. Yine yanaklar falan ama iyi de idare ettim.